Kocaeli Ticaret Odası Nisan ayı olağan meclis toplantısı Kocaeli Ticaret Odası Burhan Kasım Meclis Salonu'nda gerçekleşti. Kocaeli Ticaret Odası Meclis Başkanı Hüseyin Gezer'in başkanlığında gerçekleşen mecliste 4 gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Necmi Bulut, rutin olarak gerçekleştirdiği konuşmasında aylık ekonomik verileri değerlendirerek faaliyetleri sundu.
Mart ayında ihracat 23,4 milyar dolar, ithalat 30,7 milyar dolar ve dış ticaret açığı 7,3 milyar dolar oldu. Faaliyet iller bazında ihracatta Mart ayında İstanbul 4,8 milyar dolarla birinci sırada, Kocaeli 3,8 artış ile 3 milyar dolarla ikinci sırada yer aldı. Kocaeli, İzmir, Bursa ve Ankara takip etmekte.
Geçtiğimiz ayın ekonomik verilerini değerlendiren Bulut, Marmara depremi insani tedirginlik yaratması yanında fırsatçılar ise rahatsız etti. Hazırlıkların hızlandırılması ihtiyacını ise hatırlattı ifadelerini kullandı.
Değerli meclis üyeleri, geçtiğimiz ay içerisinde yaşanan ekonomik gelişmeler hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse, Marmara depremi insani tedirginlik yanında fırsatçı fiyatlama davranışları ile de rahatsız etti. Ve olası daha büyük deprem için dönüşüm başta olmak üzere hazırlıkların hızlandırılması ihtiyacını bir kere daha hatırlattı. Bu süreçte görevi olan herkesi elini değil gövdesini taşın altına koyaraktan Kocaeli insanının, Türk insanının daha fazla depremden zarar görmesine, gerek depremde gerek depremden sonra yıpranmasının önüne geçmesi için çaba sarf etmesine ve görevini yapmaya davet ediyorum.